Siz de buradasınız demek ki. Merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir denk gelme oldu. Açıkçası ben de yeni sezonuma başlamak istiyordum. Daha çılgın bölümler, daha tarihi tatlar ve daha fantastik olaylarla sizlerle karşınızda olacağım yeni sezonun ilk bölümüne. Bugün Zapata Burger'e gideceğiz. Zapata Burger'de hamburgeri ekmeğin arasına koyacağız ve deneyeceğiz. Zapata Burger'in tarihi ise ayrı bir ilginç. Emiliano Zapata Salazar bin sekiz yüzlü yılların sonlarında Meksika'da yaşamış ünlü bir devrimci. Ancak kendisinin trajik bir ölümü var. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mekanımıza doğru ilerleyebiliriz.
Yarım ekmek İstanbul.
Size bin dokuz yüz on dokuz yılındaki Atatürk'ten bahsediyordum. Doğru duydunuz. Atatürk. Mekanımız burası. Şimdi içeri gireceğim. Dikkatli olmam gerekiyor. Meksikalı devrimciler tarafından bıçaklanarak öldürebilirim. Öldürülebilirim. Mekanımızın iki kapısı var. İkisi de farklı odalara çıkıyor. Doğru kapıyı seçmek bir hayli önemli. Sol bir devrimin lideri olduğu için sağ kapıdan gireceğim. Siz de böyle yapın bir dahakine.
Buyurun, hoş geldiniz. O sizsiniz değil mi? İsim neydi?
Merhaba. Beşir.
Beşir, benim de Timur.
Beşir gurme. Meşhurdan daha çok.
Beşir Gurme, evet.
Meşhur değil de Beşir gurme.
Beşir Gurme.
Beşir.
Bir adet Emiliano Zapata Salazar burger alabilir miyim?
Mekanımıza oturduk, siparişimizi verdik, yemeğimizi bekliyoruz. Size mekanın, Zapata'nın, hamburgerin tarihçesiyle ilgili birkaç konuda aydınlatacağım. bin sekiz yüzlü yılların sonu Meksika'da bir devrimin lideri Emiliano Zapata Salazar. Kendisi bin dokuz yüz on dokuz yılında hayata veda ediyor. Çoğu insanın demesine göre onu diğer tarafa çeken arkadaşları tarafından öldürüldü ama bu olayın aslı böyle değil. Bu olayın aslı bin dokuz yüz on dokuz yılında Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıkarken gemiyle Samsun'a gitmeden önce canı taco çekiyor. Diyor ki şu gemiyi biraz açıktan alın, bir Meksika'ya uğrayacağım, orada bir taco yiyip öyle Samsun'a ayak basayım diyor. Tam bu sırada Atatürk Samsun'a değil de Meksika'ya ayak basıyor. Bastığı yerde Emiliano Zapata Salazar var. Bu durumda ölüyor. Basıldığında zemin ile Atatürk'ün ayakkabısı arasında sıkışan Zapata da yuvarlak bir hamburger köftesi şeklini alıyor. Şimdi o hamburger köftesinin bir benzerini Zapata Burger'de denemeye geldik. Zaten bu durumda Tansu Çiller'in durumu için Jose Williams cheddarlı patatesimiz de geldi. Cheddar eritilmiş üzerine. Canlı bir cheddar'ın nasıl cansız bir cheddar'a dönüştüğünü buradan görebilirsiniz. Şuradan güzel bir parçayla önce her yemekte olduğu gibi Günümüz dünyasında da cheddar peyniri olarak adlandırılmış sıvı peynir sosumuzlu patatesimizi de aldık. Ve beklenen an geldi. Hamburgerimiz hazır. Patateslerimiz hazır. Patatesimizin tadına baktık. Hamburgerimizin tadına bir sade bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı sulu ve lezzetli gözüküyor. Yani tabii güzel, güzel bir hamburger ama daha güzel olabilir ve biz bunu daha da güzel yapacağız. Bunun için neye ihtiyacım olduğunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bir ekmeğe ihtiyacım var. Ekmek rica etsem. Ekmek alabilir miyim? Bu belli yerlerde mola istiyorum anlamına da. Ekmek geldi. Evet, gördüğünüz gibi ekmeğimiz kusursuz boyutlarda. Şimdi ekmeğimizi ikiye bölme işlemine geçiyoruz. Ekmeğimizi ikiye böldük. Şimdi ufak bir bilek hareketiyle ekmeğimizi yarıya ayıracağız. Öncelikle istemediğimiz şey ne? Hamburgerin suyunun dışarı akması. O yüzden daha fazla. Gördüğünüz gibi hamburgerin gireceği yeri ayırdım. Hamburgerinizi bölerek koyacaksanız bakın tamamen ayırmıyorum. Gördüğünüz gibi tam oturdu. İnce bir teknik, eski bir teknik. Var olan patateslerle. Elleriniz kirlenebilir, korkmayın. Ben parmaklarımı yalayabiliyorum, siz de yalayabilirsiniz. Yemeğimiz tüketilmeye hazır. Şimdi burası da önemli. Yemeğimiz hazır. Birazcık sosa ihtiyacımız var. Evet. Daha iyi sos döken bir mekan seçebiliriz. Afiyet olsun. Bu kısım önemli. Saçıma, başıma sürmek istiyorum adeta. İnanılmaz. Keşke Tansu Çiller de hayatta olsa da bu lezzeti tatsa. Hayatta mı? Hayattaymış. O zaman kendisini Kadıköy'de Zapata Burger'e hamburger yemeye davet ediyoruz. Buradan tüm Tansu Çiller severlere. Müthiş bir lezzet. Atatürk'ün neden Meksika'ya gittiğini anlayabiliyorum. Harika.
Taktiği Meksika'da kullanırlar. İkinci sezonumuzun ilk bölümünün sonuna geldik. Müthiş bir sezon. Gerçek bir yarım ekmek bölümü. Bundan sonraki bölümlerde ekmek arasına süt, süt arasına ekmek, belirli yemeklerin üzerine ekmek, altına sos, daha fazla ekmek, daha fazla yemek, daha fazla lezzet, en iyi yemek, bizi takip etmek. Bir dahaki bölümümüzde bir lich tarafından köleleştirilmiş bir mermaid kalbi yiyeceğim. Beni takip ederseniz bu çılgınlığa ortak olabilirsiniz. Bizi beğenebilirsiniz ya da beğenmeyebilirsiniz. Acı biberlerin bu konuyla hiçbir ilgisi yok. O yüzden bize like atın, kanalıma hoş gelin, videomu paylaşın, abone olun, Instagram'dan takip edin. Varsa bir on liranızı alırım.